Merhaba benim küçük kidigitlerim, ben Kidi. K I D I ve bugün en büyük hayalimi gerçekleştireceğim. Bir sirkin parçası olmama izin verildi. Her zaman bir akrobat olmak istemişimdir. Ya da belki bir palyaço veya bir cambaz. Ve şimdi bu hayalimi gerçekleştirmeme yardımcı olmak için Cirque du Soleil'de ve onların son eseri olan Kurios'tayım. Öyleyse hazır olduğunuzu umuyorum çünkü ben gerçekten sabırsızlanıyorum. Gerçekten. Kurios. Ne kadar sihirli bir isim. Pekala, sihirli bir gösteri için sihirli bir isim ve size bunun hikayesini anlatacağım. Bu vahşi fikirlerin ve en büyük hayallerin gizlendiği görünmez bir dünya olduğuna inanan bir bilim adamının hikayesi. Ve birden başka bir dünyadan karakterler onun koleksiyon dünyasına giriyor. Ah. Şimdi Cirque du Soleil'in Kurios'unun üretildiği yerin merkezindeyiz. Yani sihir kabininde. Ve önce pek çok insanın göremeyeceği bir şeyi size göstermek istiyorum. Büyük tentenin yükselişini. Yani arkada gördüğünüz şey büyük çadır. İlk olarak çadırı dikmek için tüm malzemeleri taşımanız gerekiyor ve sonra da tüm parçaları birleştirmeniz ve tabii ki hata yapmaya yer yok. Hayır, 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 hayır. Çadır on sekiz metre yüksekliğinde ve elli iki metre çapında ve bunu monte etmek için yaklaşık yüz kişi gerekiyor. Vay canına! Pekala, bu inanılmaz ya da inanılmazdı ki mi desem acaba? <laughs> Hop. Cirque du Soleil'in Kurios yapımına tam da bu kur... Oo! Kurios'a davet edildik, evet. Vay canına! Sanırım ona dokunmasam daha iyi olacak. Pekala, bu olağanüstü gösterinin yönetmenini, müzisyenlerini, akrobatlarını, hatta cambazlarını ve palyaçolarını tanıyacağız. Ah, ve birçok insanla tanışacağız. Bu inanılmaz olacak. Böyle bir hikayeyi hayata geçirmek için yüz yirmi iki kişilik bir ekibe ihtiyacınız var. Gösteride yirmi yedi farklı ülkeden elli sanatçı yer alıyor ama bunun olabilmesi için gösteri önceden tasarlanmalı, yazılmalı ve sahnelenmeli. Merhaba küçük kidigitlerim, Jennifer'la birlikteyim. Merhaba Jennifer.
Bonjour Kidi.
Aa, Fransızca. Hayır, Kanadalısın değil mi?
Evet, kesinlikle. Kanada'nın Quebec şehrinden.
Oo, çok güzel. Pekala. Jennifer, Cirque du Soleil'in Kurios'unun sanat yönetmeni. Ve size büyük bir sorun var. Sanat yönetmeni ne demek?
Sanatçılarla ve gösteriyle ilgileniyorum. Böylece bizi ziyaret ettiğinizde gösterinin en güzel versiyonunu görebilirsiniz.
Ve gösteri özetle ne hakkında peki?
Şöyle diyeyim, her şeyin mümkün olduğunu gösteren bir gösteri.
Vay! Gösteride kaç aksesuar var?
dört yüz altmış dört tane aksesuar var.
dört yüz altmış dört mü? Bu çokmuş. Peki müzik açısından, çünkü bir sirk müziksiz olmaz değil mi? Yani bunu nasıl yapıyorsunuz?
Yani sahnede olanlarla müziği eşleştiren altı müzisyenimiz var.
Gösterinin ya da sadece sirkin bir parçası olmak istiyorsam bunu nasıl yapabilirim?
Çok sayıda seçenek var. Mesela mutfağımız var, tesisatçılar var, seyirciyi karşılayan insanlar var. Yani teknisyenler ve sanatçılarımız var.
Oo! Oo!
Teknisyenlerimizden biriyle tanışmak ister misiniz?
Kesinlikle, evet.
O zaman gelin Bernie'yi görelim. O bizim aydınlatma teknisyenlerimizden biri ve Kurios'un ışık dünyasını sizinle paylaşacak.
A, bu çok hoş. Onunla nerede buluşacağım?
Benimle gelin. Pekala, bu yolu takip edin. Yolun sonunda sizi bekliyor.
Oley! Teşekkür ederim Jennifer.
Ne demek?
Merhaba Bernie.
Good day, kidi.
<chuckles> Bu biraz farklı bir selamlama şekli.
Evet öyle. Bu Avustralya'da merhaba demenin bir yolu.
A, Avustralyalı mısınız?
Evet.
A, harika. Peki, siz şovun ışık teknisyenisiniz değil mi?
Evet, doğru.
A, peki bu ne demek? Ne yapıyorsunuz?
Şöyle, Kurios'taki gösterinin tüm ışıklarını ve görsel efektlerini yönetiyorum.
O!
Yani ışık masasında çalışıyorum. Yerleşik ışıkları ayarlıyorum. Yani çok yükseklere çıkıp sahnedeki bazı ışıkları hareket ettiren ışıkların ayarını yapıyorum.
A! A, bu çok hoş. Bana nasıl çalıştığını gösterebilir misiniz?
Elbette. Gösteriyi izlediniz mi?
Evet, izledim.
Ve favori numaranız neydi?
Oh, a, emm, e, görünmez sirki diyeyim. Gerçekten eğlenceliydi.
Mükemmel. Görünmez sirk için ışıkları açalım mı?
A, evet, evet, lütfen.
Harika. Şimdi ışıkları masada bulalım.
Tamam.
Görünmez sirki görüyor musun?
Uuu, merhaba.
O zaman oraya gidelim. Ve sihirli düğmeye basmak ister misin? Mükemmel.
<gasps> Vay canına, şuna bak.
Ve bu görünmez sirki.
Oo! A, tamamen kendi kendine, sihirli. Hı hı.
Ve eğlenceli.
A, inanılmaz eğlenceli. Artık bütün gün bunu yapmak istiyorum.
<laughs>
Sanırım işimi buldum.
Vay be! Aa! Bu bana yakıştı mı? Aa, şimdi Kurios gösterisinde çalışan bir sürü insan var ama en önemlisi ellerinde bir sürü de kostüm var ve o! Uh! Oh! Bunlar canlı resmen. Merhaba. Ah! Neyse, bir sürü dekorları ve gerçekten inanılmaz kostümleri var. Bakar mısınız? Oo! Aa! Aslında benimkinden daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hmm. Merhaba. İçinde biri var mı? Aa, hayır, bu gerçek bir robot. Şuna bak. Şimdi Gaia ile birlikteyim. Merhaba Gaia.
Hey Çakiri, nasılsın?
Aa, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkürler.
Nerelisin?
İtalya'danım.
Oo, Cirque du Soleil'de burada ne yapıyorsun peki?
Şu anda bu kostümün tamir ediyorum. Ve her gün onlarca kostümün onarımını ve bakımını yapmak zorundayız.
Bana kostümleri gösterebilir misin?
Evet, işte bir tanesi.
Evet.
Burada kontrol edilecek ve onarılacak daha fazla kostümümüz var.
Vay, bu biraz komik görünüyor.
Bu çok benzersiz ve aslında yapılması en uzun sürenlerden biri.
Yani en zor olanı mı?
En zor, en kalın ve yapılması en zor olanı. Sanırım işlevini yerine getirmesi en zor olanı.
Oo. <chuckles>
Bu ana karakterlerimizden birine ait.
Uuu.
Kostümü aslında bir akordeon gibi yapılmış.
Ha, çok eğlenceli.
İçine giriyor ve hareketleriyle o sihri yaratıyor ve bunun yapımı bir hafta sürüyor.
Oo. Büyük ve küçük. Gaia, bir şey deneyebilir miyim?
Evet. Oo, tabii.
Oo. <chuckles>
Sana bunlardan birini verebilirim.
Bir tane mi?
Mesela hızlı bir şeyler.
Aa, pekala, ben sade bir şey yapayım. Bir şapka ve deniz kızı.
Vay, bak şuna.
Aha! Aa, tamam. Belki sadece bir şapka. Eğer bunu alırsam geceki gösteriye hazırlanmam gerekiyor, değil mi?
Sanırım.
Yani prova yapmam gerekiyor. Teşekkürler Gaia.
Rica ederim. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Vay!
Bu inanılmaz. Hop. Ah. Bu harika. A, e, şey, affedersiniz. Merhaba, ben Kidi.
Merhaba, nasılsın? Ni hao.
A, e, siz Tayvanlısınız değil mi?
Evet.
Ve adınız nedir?
Adım Çimin.
Tamam. Peki bunu yoyo ile nasıl yapıyorsunuz?
Evet, modern bir yoyo gibi.
<chuckles>
Şöyle görünüyor tam. İşte böyle.
Bu harikulade.
Evet, denemek ister misin?
A, evet, kesinlikle evet.
Tabii. Öncelikle şöyle yapıp uzun uykucuyu dene ve geriye doğru koy.
He.
Evet, evet.
Ah. <laughs>
Evet. Harika oldu.
Şuna bak.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi aslında bugün size gösterebileceğim bambaşka bir yoyo stili daha var.
O!
Yani şöyle daha profesyonel bir yoyo.
O!
Titanyumdan yapılmış bir yoyo bu.
O, yani titanyumdan yapılmış.
Evet, metalden yani. İşte tamamen farklı bir tarzı var.
A! Bu çok havalı görünüyor.
Woo!
Aha!
Bunu da denemek ister misin?
Aaa, evet.
Sana küçük bir numara yapabilirim. Bence çok hoşuna gidecek.
Bu daha da zoru. <chuckles>
Başardın. <laughs>
Ah, kalbim. <chuckles> Bu çok korkutucuydu. Üzerime doğru geldiğini görebiliyordum. Ya, evet, geliyor, geliyor.
Sesini duydun mu? Evet, evet.
Evet, geliyor.
<chuckles> Geliyor.
<chuckles>
Evet, umarım bundan keyif almışsındır.
Evet. Bunu tekrar yapmam gerekmiyor. Yani başka bir şey bulabilirim gibi görünüyor. Teşekkürler Şimin.
Teşekkürler.
Evet, harikaydı. Ve şimdi ben psikoloğumla konuşmaya gideceğim.
Çok sağ ol. <chuckles>
Affedersiniz, yanlış tuttuğunuzu düşünüyorum.
He? Oo. Teşekkürler.
<chuckles> Merhaba Facundo.
Hey! Kidi, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyiyim.
Pekala, sen nerelisin?
Ben Arjantinliyim.
Aa, bu harika. Çok uzak bir yerde.
Evet, öyle.
Şey, anladığım kadarıyla şovun açılışını siz yapıyorsunuz, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Tonight, and especially for you, the Invisible Circus!
Ve her hareket ettiğinizde bulunduğunuz ülkenin dilinde konuşuyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, doğru.
Yani her farklı ülkede şovu tanıtmak zorundasınız, öyle mi?
Evet, örneğin Japonya'ya gidersek tüm metni Japonca olarak öğrenmem lazım ve şovu Japonca açmalıyım.
皆さんようこそ。今日は特別にすごいショーをお見せします。今まで見たことがない、決して見えないトメサーカス。
Vay be! Bu harikaymış.
<laughs>
Siz ayrıca hayvanları da canlandırıyorsunuz ve bir hayvana benziyorsunuz. Peki nasıl yapıyorsunuz?
Bu çok antrenman gerektiren bir şey. Evde bir sürü evcil hayvanım var. Bir köpeğim var, bir kedim var, bir kuşum var ve bir de T-Rex'im var.
Oh!
T-Rex'i nasıl oynayacağını öğrenmek ister misin?
Kesinlikle evet.
Tamam, hadi yapalım. Tamam. Öncelikle ellerini oynatacaksın. Tamam mı? Şimdi kollarını ya da dirseklerini yanlara kilitlemelisin.
Tamam.
Sonra boynunun ağırlığını koyman lazım. Yani yani tavuk gibi.
Evet, öne.
Öne ve sonra da ayaklarını böyle yerleştirmen lazım. T-Rex'in ayakları gibi aynen. Burada aynen böyle benim yaptığım gibi.
Parmak uçlarında.
Aynen öyle. Ve sonra ileriye doğru yürümen lazım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hey, hey, got it, got it all. I said, hey, hey, got it, got it all.
Hey, kidi.
Merhaba Lou.
Bonjour kidi.
Aa, Fransız mısınız?
Evet, Quebec'tenim.
Aa, yani Fransız değilsiniz.
Evet, buralı değilim.
Aa, ah, uzaklardan gelen.
Buralardan uzak bir yerdenim.
Peki, siz şovda cambazsınız değil mi?
Evet, ben Kurios'un cambazıyım.
Oh, bana da öğretebilir misiniz?
Hmm, tamam, hızlıca yapalım.
Tamam. <laughs>
O zaman bir topla başlayalım.
Tamam, bir top.
Bunu sadece önünde fırlatmayı dene.
Tamam.
Oldukça kolay.
Evet, şu an için bu kadar iyi.
Tamam. Şimdi şu ikinci topu alalım. Şimdi de bir ve iki yapmayı dene.
Hop, hop.
Fena değil, fena değil.
Aha!
Evet, bu oldukça iyiydi. Tamam tamam. Şimdi de başka bir topla deneyelim. Şimdi.
Ama sadece iki elim var.
Evet, biliyorum, biliyorum ama sen sürekli olarak atmaya devam etmelisin. Bir, iki, üç ve atmaya devam ediyorsun. Durma, hiç durma.
Ben mahvolacağım değil mi?
Daha bu birini atmadım.
Evet, sanırım.
Aa,
Tamam, tamam.
E,
Şey, e, şimdi köşede pratik yapmaya gidebilirsin. Ve ben de pratik yapmaya devam edeceğim.
a, tamam.
Daha fazla pratiğe ihtiyacım var.
Yeterince adil, anladım. Başka bir şey yapabilir miyim diye bir bakayım. Teşekkürler Lou.
Benim için keyifti.
Huu. Vay. Bu çok havalı. Demek Paul sensin.
Evet.
Öyle mi? Merhaba Paul, ben Kidi.
Merhaba Kidi.
Evet, sen bir perküsyonistsin değil mi?
Evet.
Vay be! Ee, bana bazı basit hareketleri biraz öğretebilir misin? Çünkü bu gerçekten çok şaşırtıcı.
Tabii öğretebilirim. Tamam. Şimdi tek bir elle başlayalım. Olur mu?
Evet.
Diğer el. Tamam.
Tamam.
Tekrar. Şimdi devam edebiliriz.
Aa, hayır. Hayır, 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 hayır. <laughs> Bu bana pek uygun değil çünkü ellerim acıyor ama şimdi eldivenleri anladım.
<laughs> Evet. Şimdi temelini öğrendin. Sana şovda nasıl yaptığımı göstereyim.
Daha hızlı mı?
Bir, biraz daha hızlı. bir, iki, bir, iki, üç, dört.
Vay be, bu gerçekten etkileyici ama bunu şov için yapamam. Yani bu akşam. Ee, ama belki sen bana bir şarkın var. Adı Kidi şarkısı. Bana yardımcı olur musun?
Tabii.
Evet. Tamam, o zaman şarkıya başlayalım.
bir, iki, üç, dört.
Panik oldum. <chuckles> Uuu, oo. Oo. Bir de elma. Şimdi burası kantin ve hemen orada da mutfağımız var. Ve tavana doğru yirmi yedi tane bayrak var. Her biri de bir ulusu temsil ediyor. Yani bu kantin tabii ki çalışanların, teknisyenlerin ve sanatçıların günlerini yemek yiyip dinlenerek geçirdiği yer. Ayrıca sohbet edebilirler ve hatta oyun da oynayabilirler. Ama en önemlisi burası yemek yenen yer ve şimdi tura çıkan dört kalıcı şefimizden biriyle tanışacağız. O zaman hadi gelin Jose ile buluşalım. Merhaba Jose.
Hola, ¿cómo estás, kidi?
İyiyim, sen?
İyi, teşekkürler.
Pekala, sen turdaki şeflerden birisin değil mi?
Evet, evet, öyleyim.
Günde kaç öğün hazırlıyorsunuz?
Günde iki yüz kırk dört yemek hazırlamaya alışkınız. Haftada eğer başka gün gösteri yapıyorsak yaklaşık bin iki yüz yirmi yemek çıkıyor. Yani yaklaşık olarak sanırım öyle.
Ne? bin iki yüz yirmi mi? Vay, bu çok büyük bir miktar.
Evet. Evet.
Bekle, yirmi yedi farklı ulus var ve herkes aynı şeyi yemez tabii. Yani menüyü nasıl seçiyorsunuz?
Her gün bir veya iki ülkeyi seçmeye alıştık ve Brezilya'dan, Japonya'dan, Meksika'dan, herhangi bir ülkeden yemek hazırlamaya alışkınız. Diğer ülkelerden de
Ülkeyi haritada dart atarak mı seçiyorsunuz?
e, belki.
Vay canına! Bu inanılmaz. Bu Thomas. Merhaba Thomas. Salut kidi. Ah, o Fransız. Ee, Thomas, sen genellikle bunu yalnız mı yapıyorsun yoksa diğer insanlarla mı?
Hayır, biz yedi kişiyiz. Dünyanın en büyük trambolininde yedi akrobatız.
Dünyanın en büyük trambolini mi? Bir dakika durur musun lütfen? <laughs> Huh, boynum biraz sertleşti de. Ah, yani bunu yedi kişiyle mi yapıyorsunuz?
Evet, biz yedi akrobatız ve Kurios için her gece burada bir performans sergiliyoruz.
Vay! Vay, bu çok eğlenceli görünüyor. Dünyanın en büyük trambolini, öyle mi? Ama anladığım kadarıyla sen de abin Mathieu ile atlıyorsun, öyle değil mi?
Evet, Mathieu benim abim ve her gece aynı sahneyi paylaşıyoruz. Bu inanılmaz ve evet, çok şanslıyız.
Vay be, bu çok havalı. Ama bu kadar iyi olmak ne kadar zamanını aldı?
Aslında Cirque du Soleil'e katılmadan önce on beş yıl boyunca jimnastik yaptım.
on beş yıl.
Yani Cirque du Soleil'e katılmak ve iyi bir akrobat olmak için uzun süre antrenman ve pratik yapmak gerekiyor.
Vay! Ama benim bu geceye yetişmek için on beş yılım yok.
Sadece birkaç saatim var.
Öğrenmenin en iyi yolu denemektir. Benimle denemek ister misin?
Aa, e, şimdi değil. Öğle yemeğini yeni yedim. Bugün değil belki ama başka bir gün.
Tamam, anlıyorum. Eğer istersen sana başka bir şey sunabilirim ve o da makyaj olabilir.
Oo!
Çünkü sahneye çıkmadan önce hepimiz makyaj yapıyoruz.
Aa tamam, bu çok havalı. Orada görüşürüz.
Orada görüşürüz. Bu taraftan.
Aa! Bu taraftan. Merhaba Mathieu.
Bonjour kidi.
Uh, nerelisin?
Fransızım.
Aa peki sana bir soru sorabilir miyim?
Hayır, olmaz.
Aa, tamam anladım.
Saçlarımı yapmam lazım.
O zaman sana sahnede iyi şanslar.
Tamamdır, görüşürüz.
Hoşça kal. Uh.
İşte bu şekilde makyajım hazır. Şimdi kostümümü giymenin ve sahneye çıkmanın zamanı.
<laughs> Pekala, herkesle tanıştım ve her şeyi gördüm. Şimdi de gösteri zamanı. Oturup gösteriyi izleyeceğim. Ah ve eğer Cirque du Soleil sizin şehrinize gelirse mutlaka gitmelisiniz. Harika olacak. Size garanti ediyorum.
One, two, three, ba, ba, three, do. Hum, da, ba, da, ba, da, ba, da, da, do. One, two, three, ba, ba, three, do. Hum, da, ba, da, ba, da, ba, do. Do, ba, do, ba, do. One, two, three, ba, ba, three, do. Hum, da, ba, da, ba, da, ba, da, da, do. One, two, three, ba, ba, three, do.
Panda bera bera bero. Of the moon, of the moon. I have a be my body. P G P, P G P, P G P. I have a be my body.